Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bakın dünyada neler oluyor. Evet, gerçekten bazen Murat Bozdoğan da şaşkın ördek gibi kalıp şaşkın ördek gibi bakıyor. Davetsiz düğüne gitti, pasta yedi, takıları çaldı. Paraları görünce dayanamadım dedi. Adana'da iki farklı düğün salonunda gerçekleşen akıl almaz hırsızlık olayı duyan herkesi şok etti. Davetliymiş gibi düğüne gidip yüz bin T L'lik nakit takıyı çaldı. yirmi yedi Nisan'da Sarışa, Sarıçam ilçesi Yıldırım Beyazıt mahallesindeki bir düğün salonunda meydana gelen olay herkesi şaşırttı. Dört çocuk babası Sinan E, dünya evine giren Sedef Ü ile Adem Ü çiftinin düğününe gitti. Çiftin yakınıymış gibi katıldığı düğünde pasta yedi, meşrubat içti, Sinan E pistte bir süre eğlendi. Daha sonra takı törenine geçilince Sinan E de piste çıktı. Takıların anonsunu yapan kişinin yanında bekleyen Sinan E bir süre çevreyi gözetledikten sonra paraların atıldığı kutuya yaklaştı. Davetlilerle şakalaştı, çifte su ikram etti. Sinan E sayma bahanesiyle kutudan parça parça aldığı paraları cebine koydu. Düğün kamerası kayıttayken paraları çalan Sinan E, davetlilerle de şakalaştı. Hırsızlığın ardından kameranın açısından çıkan Sinan E, elinde su ve meşrubatla piste dönüp gelin ve damada da ikram etti. Takı töreninin tamamlanmasının ardından Sinan E, düğün salonundan çıkarak kayıplara karıştı. Hırsızlık anları da düğün kamerasına yansıdı. Birbirinin yakını zannetmişler. Eve döndükten sonra takı ve paraları sayan çift, bir kısmı döviz olmak üzere yaklaşık kırk bin liranın eksik olduğunu fark etti. Görüntüleri izleyen çift hareketlerinden şüphelendikleri Sinan E'yi tanıyıp tanımadıklarını sordu. İkisi de birbirlerinin yakını zannettiği Sinan E'nin dışarıdan geldiğini anlayıp paraları çaldığını gördü. Bunun üzerine İl Emniyet Müdürlüğü'ne giden çiftin şikayeti üzerine hırsızlık ve yan kesicilik Büro Amirliği ekipleri şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Başka düğünde altmış bin lira çalmış.
Polis yüz tanıma sisteminden yaptığı incelemede şüphelinin hırsızlık suçundan çok sayıda kaydı olduğunu belirlenen Sinan E. olduğunu tespit etti. Düğün salonuna yakın bir sokakta oturduğu saptanan Sinan E. evine yapılan baskında yakalandı. Öte yandan şüphelinin yirmi Nisan'da aynı düğün salonunda Leyla B. ile Semat B. çiftine takılan altmış bin lirayı da çaldığı tespit edildi. Düğün kamerasına yansıyan görüntülerde Sinan E'nin aldığı paraları cebine koyup boş zarfları kutuya attığı görüldü. Suçunu itiraf etti, tutuklandı. Emniyete götürülen Sinan E ifadesinde caddeden geçerken düğün olduğunu görünce salona girdim. Baktım düğün var, içeri girdim, pasta yedim. Sonra takı töreninde paraları görünce dayanamadım ve çaldım. altı bin T L ve iki yüz dolar aldım dedi. İşlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Sinan E. çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Şüphelinin, şüphelinin evinde ele geçirilen paralar çifte teslim edilirken eksik kaldığı ileri sürülen kısmı ise bulunamadı. Değerli izleyiciler, haberimizin sonuna geldik. Bakın dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Sizleriniz, sizlerin de başınıza böyle bir olay geldiyse, buna benzer bir olay geldiyse yorumlarda yazarsanız tabii ki biz de memnun oluruz ve öğrenmiş oluruz. Ona göre de dikkat ederiz. Şimdi hiç fazla vaktinizi almak istemiyorum. Beğendiyseniz haberim, haberi beğenmediniz. Biliyorum bu haber beğenilmez. Ama beni beğendiyseniz bir like verirseniz, abone olmayan arkadaşlar da şimdi abone olurlarsa beni gururlandırırlar, sevindirirler ve şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.